Uniswap V üç gelmiş. Onu dedim anlatayım bugün. Ne nedir ne değil ne, ne. Uniswap biliyorsunuz şey, merkezsiz borsa platformu. Borsa değil aslında. Swap platformu. Ama yavaş yavaş borsaya evrilecek diyorduk. Yani Waves var mesela. O merkezsiz borsa. Waves'te işte swap fee yaptı swap mekanizması. Merkezsiz borsa ile merkezsiz swap mekanizması farklı şey. Borsada e, şey yaparsın. Al sat yaparsın böyle bak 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 bak. Burada market şey olur. Order book olur falan olur filan olur. Ama e, swap mekanizmalarında şey yok. Order book falan filan yok. Direkt yazarsın burada kaç tane Ethereum şey etmek istiyorsan ya da kaç tane ne yapmak istiyorsan burada. E, Tether işte işte bin tane Tether'e ben şunu alacağım dersin. A V alacağım dersin. bin Tether'e şunu veririm sana der. İşte bu fiyattan veririm sana der. Tamam dersin, geçersin. Ben de para yok işte. Atmıyorsunuz limon olmuyor. <laughs> Ben çok fakirim. Basarsın buna, verir sana bu dört tane A V'ni, hadi siktir git der. Swap mekanizmaların olayı budur. Order book yoktur yani şuradaki gibi. Orada ne giriyor ya? Ya bu neye yarar? İşte Binance'in bu manipülasyonları yapmasını engeller. Yani şak diye o anki fiyattan otuz üç bin yüz kırk dörtten şak diye e, şey alırsın. Aman otuz üç bine mi düştü? otuz bir bilmem ne mi düştü? Aman order book var mı yok mu bilmem ne mi falan filan derdin yok. Kardeş fiyat bu. Hani A V için yani bir A V'yi bu kadardan satıyorum. iki yüz otuz dört nokta dört dolardan bin dolarlık alırsan iki yüz otuz dokuz, iki yüz otuz dört nokta dört. iki bin alırsan yine aynı fiyat. Şey var çünkü atıyorum işte ne yüz binlik alırsan otuz iki yüz otuz sekiz diyor fiyat. Likidasyon oranına göre hani şeydeki bunun havuzun belli bir stabilitesinin olması gerekiyor. Atıyorum on milyon dolar o, orada duracak. Ya da işte bir milyon A V duracak orada. Ona göre belli bir fiyat belirliyor. Du sana önceden değiştirilir. Şimdi onu anlatıyorum zaten. Sen dolar verip A V aldığında ya da başka bir coin aldığında havuzundaki coin miktarı azalacağı için coin'in fiyatını arttırıyor bu. Bu fiyatı nereden buna bulabilir? Borsadan da bakıyor, oradan da bakıyor. Ona göre ortalama bir fiyat deyip ona göre bir risk oranı var. yüzde iki nokta iki mesela. yüzde iki nokta iki normal piyasanın şeyinden, farkından şey yapıyor sana. Coin'i satıyor ya da coin'i senden alıyor. Coin'i senden alırken sen hani coin alıp dolar verecek sana. Bu sefer de dolar havuzu azalacağı için o dolar havuzunun da sabit durması gerektiği için coin'in fiyatını düşükten alıyor bu sefer de. İşte Oracle şeyiyle, ağıyla borsalara da bakıyor fiyatına. Referans bir fiyat e, alıyor kendisine. Ona göre o havuzun e, şeyiyle, bakiyesiyle, totaldeki havuz miktarıyla bir oran e, çıkartıp sana ona göre bir fiyat veriyor. Olayı bu. Merkezsiz şeylerin, e, swap mekanizmalarının. Hani bu merkezsiz swap mekanizmalarını O T C muhabbetiyle de e, şey yapabilirsin. O T C'lerin merkezisi. O T C ne? Michael Saylor'ın Bitcoin alması. beş yüz milyon dolarlık Bitcoin alacağım diyor. Mesela. Ne oluyor market? Ağzına sıçıyorlar. Değil mi? Adam diyor ki altmış binden almam ben onu. Aylarca süründürüyor seni böyle. beş yüz milyon dolarlık Bitcoin almak için. Ama Uniswap'ta beş yüz milyon dolarlık Bitcoin mi alacaksın kardeşler? Tabii B T C var mı? Var mı? Vardır B T C. B T C alacaksın. yüz bin dolarla B T C otuz üç bin üç yüz otuz altı dolar, tamam mı? beş yüz milyon dolarlık alacaksın. Alamazsın diyor. kırk bir bine çıkartıyor mesela kaç? Kaç milyon bu? elli milyonluk. elli milyonluk alırsan B T C kırk bir bin sekiz yüze şey yapıyorum diyor. kırk bir birden veririm sana diyor. beş yüz milyonluk alırsan diyor üç yüz on yedi bin dolardan veririm diyor tanesini. Çünkü o kadar Bitcoin yok. Adam beş yüz milyon alacağı için hacim olması için çakıyorlar kafana. Şimdi bu üç yüz on yedi atıyorum Mayıs'tan önce bunu yazsaydın büyük ihtimalle üç milyon falan olurdu bu. Şu an öyle değil. Şimdi V üç diye bir şey getirmişler bunlar. İşte ilk çıkışı, sonra V iki, e, versiyon iki. Versiyon iki çıkar çıkmaz zaten V üçün e, şeyini yapmışlardı. Nasıl çalışmalarını. V üç bile hazırdı yani. İşte Mayıs'ta o V üçü yaptılar. E, yayınladılar ağda. Aktive edildi. Ne işe yarıyor V üç? V üç order book koymana yarıyor. Merkezsiz swap mekanizmasında. Şeye baktığında böyle anlatmıyorlar işte bunu. Nasıl order book koymana yarıyor? Mesela swap fee'de şey yaptığında havuza U S D N ekle dediğinde işte diyor ki sana işte bin U S D ekleyeceğim. İşte on dört, bin dört yüz tane waves ekleyeceğim diyor. İşte bin dört yüz waves işte şu kadar da şey ekle diyor. Dolar ekle diyor. Ekliyorsun. İyi de yani bu bin dört yüz waves'i ben şimdi ekledim. Waves'in fiyatı kaç? on beş nokta beş dolar. Sıra bana gelirse on beş nokta altı, on beş nokta yedide bu Waves'leri likide edecek. Likide edecek dedim. Likidasyona zaten likidasyon ekliyorsun ya. Likidasyonu ekleyecek. Yani benim Waves'lerimi satacak almak isteyen vatandaşa, bana dolar verecek. Onu, o işlemi yaptığı için de e, fee parasını bana verecek gene. Swap tokeni olarak. Aynı şey bunda da var. Yani sen buraya işte Ethereum koyuyorsun, işte Waves koyuyorsun, onu koyuyorsun, bunu koyuyorsun. Bir likidasyon ekliyorsun. Onun karşısında bir de dolar ekliyorsun. Çünkü dolar da almak isteyebilir insanlar. Coin de almak isteyebilir insanlar. Coin'i ekliyorsun. Atıyorum Ethereum ekledin. İşte U S D karşılığında Ethereum ekledin. Ama Ethereum'un şey e, fiyatı iki bin yüz dolar. Yani şimdi ben eklemek istiyorum da buna. Arkadaş iki bin yüz dolardan da Ethereum'u satmak istemiyorum. <laughs> Onu nasıl yapacağız? Bak burada Waves'in fiyatı kardeş yani fiyatı on beş dolar diyor Waves'in fiyatı. Yani ekledim bin dört yüz Waves'e on beş dolardan itelerim ben diyor millete.
Sana, sana da veririm yirmi bin dolar diyor. Ya da işte on, on beş şey ne ediyorsa. Yani şöyle diyeyim, direkt bin waves on beş bin dolar ediyor, tamam mı? Havuza da sen bin waves eklediğinde bin waves ve on beş bin dolar ekle, eklemen gerekiyor havuz için. Eklemeyi yaptıktan sonra eğer işlemin gerçekleşti, yani havuza likidasyon sağlamayı başarırsan, yani birisi de almak isterse senin bin waves'ini adama veriyor, sana da bu kadar parayı veriyor. Artı bir de swap fee diye fee tokeni veriyor. Bak şunlar işte transaction fee'leri bilmem neleri sana veriyor. İyi de ben on beş dolardan Waves'i satmak istemiyorum belki. Hani evet havuza likidasyon sağlamak istiyorum ama hani on beş dolar da çok ucuz be kardeş. Hani ben Sasha ile onun kavgalarını yapıyordum globalde. Yani bu böyle de yani. Bunu kim satar şimdi on beş dolardan? E yüz dolar olmayacak mı bu? Anca sen yaparsın onu ekip olarak. Hem fiyatı nereye götürebileceğini bildiğin için ama normal kullanıcı bunu yapmak istemeyebilir, istemez. Hani çünkü hani likidasyon ekleyeceğim de ben ya kardeş bu on sekize gidecek şimdi, tamam mı? Şimdi on beş dolarda bana likide ekle diyorsun. Eklersem on beş dolardan sattırtacaksın bana bunu. Öyle iş mi olur? İşte Uniswap bunu çözüyor. Bunu çözdü. Swap'ta yok. Kopyalayıp getirecekler. Diğer bütün şeyleri de ona getirecekler. Nedir o? Havuza para mı ekleyeceksin kardeş sen? Açıyorsun. Ethereum ekliyorsun. Tamam. İşte Ethereum U S D T mi ekleyeceksin? Kardeş bak burada işlem ücretleri var. Aralıklarını yazıyorsun fiyatının. Kaçtan şey yapmak istediğini. Yani nasıl anlatayım? İşte Ethereum şu an iki bin yüz dolar ya. Evet, havuza eklemek istiyorsun. Ama grafiğe de baktın. Atıyorum iki bin yedi yüze gidecek. Ya ben burada bunu eklemek istemiyorum. Hani ben iki bin yedi yüze gitmesini şey yapıyorum. O yüzden ben hani yani iki bin beş yüzlerde bunun aktif olmasını istiyorum. Uniswap V üç bunu sağlıyor. Yani şu, eskiden hala o özelliği var. O bilmeyenler için işte. Eskiden likidasyon eklediğinde havuza, yani Ethereum ya da başka bir coin eklediği zaman o anki fiyattan yapıyordu işlemi. iki bin doksan dolardan göre ekliyordu. iki bin iki yüzde gidiyordu senin coinler. Balinalar çektiği için. Ama şimdi yeni şeyle, yani yeni dediğim de dört ay oldu. Onda eklerken şurada belirtebiliyorsun fiyatını işlem şeyine göre. Bu ileride tam manuele de gelecek. Yani direkt sen yazacaksın. Diyeceksin ki iki bin altı yüz arkadaş, yani ben hani likidasyon eklerim ama ben bu iki bin altı yüzü bir geçsin hele. Ben bunu burada aldım. Burada satmam onu. Bu buraya geçerse benim burada havuzum aktif olsun kardeş. Orada havuza likidasyon sağlasın, almak isteyen alsın, evli evine, köylü köyüne. Bundan sonra ne, ne yapıyorsa yapsın, beni alakadar etmiyor ama ben buradan aşağıda şu bölgede likidasyon eklenmesini istemiyorum. Balina gelip almak istiyorsa Michael abimiz burada var işte. Bu fiyatı getirecek buraya. Alacak. Ondan sonra dumplıyor mu, pumplıyor mu ne bakıyorsa yesin. Beni alakadar etmiyor. Normal klasik borsalarda Merkezi borsalarda olmuyor işte. Michael abi alacağım dediği zaman böyle çakıyorlar kafana. Niye? E burada var mı yok mu gerçek mi o orderlar bilinmiyor. Adam gelecek mi gelmeyecek mi? Tamam ben alacağım bunu da ulan buraya getirdim de ne olacak bu iş? Buradan kafama dumplayacaklar mı onu, onu bilmiyorsun. C Z mi kazıklayacak beni yoksa Bitcoin balinaları mı kazıklayacak beni bilmiyorum kardeşim. Biz garantiye alalım işi, bunu çakalım aşağı. Ben buralarda toplayayım bunu. Çünkü burada order order yok. Organik değil hiçbiri. Yok yani orada order. Uniswap onu sağlıyor. Uniswap'ta verilere bakacaklar. Diyecekler ki burada büyük order var. Atıyorum işte yüz bin Bitcoin order var burada. Merkezi borsalarda da var oralara koyan saçma sapan orderlar ama onlar hep gerçek değil. Hem sen fiyatı arttırırken şey olmama ihtimali var onun yani. İşleme girmeme ihtimali var. Hep ibnelik olma ihtimali var. Ama merkezsiz swap mekanizması, Uniswap, swap gibi, fee gibi şeylerde adam şeyini yaparken, liki, havuza likidasyon eklerken fiyatını yazacak zaten. Diyecek ki ben hani Bitcoin eklerim buna buraya ama hani Bitcoin işte altmış bin dolardan sonra likidasyonu şey etsin. Hani buraya kadar geliyor Bitcoin. Buradan sonra herkes kaçıyor ya. Kaçmayacak işte. O alıcı balina da görecek buralarda da orderlar var hala. Alacak onları. Çünkü önceden belirtmiş olacak adam onları. Ben aktivasyonu şey likidasyon şeyini, likidasyon deyince de yanlış anlamayın. Hani havuza likit sağlama, hani coin sağlama olayını iki bin dolardan yapmam kardeşim. Ben aylardır yıllardır ne anlatıyorum? Dumplayarak fiyatı şey etmeye çalışıyorlar. E kimse satmıyor madenciler dışında. Sen sat diye uğraşıyorlar. Çünkü asıl kriptocular bu çocuklarına güvenmiyor zaten. Kim hani Ethereum'u elli bin tane Ethereum'unu gönderir şeye ya, Binance'e? Aptal olmak lazım yani. Cüzdanın kontrolü sende değil. Hangi gerizekalı gönderir elli bin tane Ethereum'u, yüz bin tane Ethereum'u bu at hırsızının borsasına? Tek tek yaz, şey yazacaksın, bin kere kontrol edersin o, o şeyi. Ona rağmen bile kontrol V yapıyorsun. Kontrol V hackli diye bir şey var. Sen kontrol V yapıyorsun ama başka bir şey çıkıyor öbür tarafta. Tek tek yazacaksın, kontrol edeceksin. Bakacaksın hepsini. Önden bir tane göndereceksin. Ama ne yaparsan yap C Z'nin gelmedi abi deme ihtimali var o coinler için. Buna güvenilir mi lan bu heriflere? Gelmedi diyecek herif. Atacaksın yüz bin tane Ethereum oraya. Binance diyor ki gelmedi. Ne, ne, ne diyeceksin herife? Nasıl kanıtlayabilirsin? Ne anlatacaksın o saatten sonra? Adam gelmedi diyor. Ne yapacaksın? Boğazına mı yapışacaksın? Gelmedi amına koyayım diyor bana coin'in ya. Adresi doğru gönderdim. Gelmedi kardeşim coin'in. Hani Müge Anlı'ya çıkıyorlar ya. Sen mi öldürdün? Hatırlamıyorum diyor. Hatırlamıyorum diyor yani vatandaş. Ne diyeceksin herife? Hatırlamıyorum diyor. Ne diyeceksin yani? Diyebileceğim bir şey var mı? Hatırlamıyorum diyor. Bitti gitti. Huobi mi? O K X mi ne? Paribu'dan giden waves'leri anlattık size daha önce. Adam gelmiyor bana diyor. E, gittiğini görüyorsun zincirde. O cüzdanda olduğunu görüyorsun ama ona rağmen gelmedi bana diyor herif. Ve vermiyor coinleri. üç bin dört bin tane waves gitti öyle milletin. Siz sanıyor musunuz ki bu giden Ethereum'lar gerçek? Balinaları yemleme şeysi onlar. Onları da yapmaya çalışıyorlar. Aklı başında hangi Ethereum balinası, hangi Bitcoin balinası? Bu geri zekalıların borsasına coin gönderir ya. yüz bin tane Bitcoin'im olacak, beş bin tanesini Binance'e göndereceğim şak diye ha. elli bin kere telefon görüşmesi yapmadan göndermez kimse onlara. Onlara haber vermeden. Gönderiyorsa da aptalın önde gidenidir zaten. O saatten sonra da adam bana gelmedi dedim mi bittin işte. Yapacak hiçbir şeyin yok. Kime neyi ne kanıtlayacaksın? Bunlardan kaynaklı likidasyon eksikliği oluyor. Şeylerde işte gelsin diye kim? Küçük büyükler zaten gelmiyor. Büyükler bunları bekliyor işte. Uniswap'ı, Swap'ı bilmem neyi merkezsiz olarak bunun yapılabilmesini bekliyor. Adam koyacak şeyi işte Bitcoin'i buradan ben likidasyon sağlarım kardeşim. Dumplayarak aa, almak mı istiyorsun illa? Bunu pumplayarak alacaksın. Çünkü büyük balinalar pumplasan da güvenip göndermiyor işte borsana. Bunu Bitcoin'i getirsen yüz bin dolara bile. Evet yüz bin dolara getirdim kardeş. on milyar dolarla Bitcoin alacağım. Nereden alacağım? Binance'den de. Sek diyorlar yani. Binance'den satmayız kardeş diyorlar sana. O at hırsızına güvenip ben bir on milyar dolarlık Bitcoin'i göndermem. Göndermem yani. Hacklendim diyecek, gelmedi bana diyecek, kayboldu diyecek, o oldu diyecek, ot oldu, bok oldu diyecek. Bir de onunla mı uğraşacağım Allah aşkına? Kiralık katil tutmakla. on milyar dolarlık işlemi piç edecek. Güvenmiyorum kardeşim ben onu diyor. Büyük balinalar. Daha önce anlatmıştım bana bunu. O herifler güvense bunlara al derler Bitcoin'lerimi, likidasyon sağla. Bu Swapfi'nin yaptığını, Swapfi'de var altmış milyar dolarlık likidasyon şeyi. Bilmem kaç milyon tane Bitcoin oldu orada. üç yüz dört yüz bin tane Bitcoin oldu. Bilmem kaç milyon tane Ethereum var. Bu Ethereum balinaları, Bitcoin balinaları bu Binance'e ya da merkezi borsalara güvense bu Swapfi'ye yaptıklarını buna yaparlar zaten. C Z'ye ve şeye yaparlar. Arkadaş elli bin tane Bitcoin likidasyon sağlıyorum sana. Bana yılda elli tane Bitcoin ver der. Al sana elli bin Bitcoin. Her yıl bana elli bin tane Bitcoin ver der o likidasyon sağladığım için. E bunu demiyor. Niye? Güvenmiyor çünkü. Bunlar da o yüzden dumplayıp dumplayıp madencilerden oradan buradan coinleri tırtıklamaya çalışıyorlar. Swapfi bunu çözen bir şey yaptı. Merkezsiz olarak likidasyon sağlayabilirsin kardeşim. İstediğin fiyattan da koyabilirsin onları. Yani almak isteyen bir tane herif varsa Michael gibi gerçekten göreceği için burada var o coinler. Buraya dumplayarak onu toplamaya çalışma kardeşim. Pumplayacaksın, buradan alacaksın o coinleri. Şimdi diyorum ya, şu anda pumplasa bile güvenden kaynaklı satmıyor insanlar. Satmıyor yani. Ama merkezsiz borsalarda öyle bir güven gibi bir dert olmadığı için sıkıntı yok. Getirirsin paranı kardeş, alırsın coinleri. Likidasyon burada duruyor. E buradan versene. Yok kardeş, buradan alacaksın. Tek akıllı sen değilsin. Çok mu sevdin sen bunu, almak istiyorsun? Geri zekalıyım ben bunu buradan satayım. Niye alıyorsun sen bunu buradan? altmış bin dolardan seksen olacak. E ben aptal mıyım o zaman? Ben niye seksenden satayım? Sen bunu niye alıyorsun? Kar etmek için. E ben geri zekalı mıyım? Ben niye kar etmiyorum bu işte? Para mı dağıtıyoruz burada? Yıllardır ne diyoruz biz? Ben niye alıyorsun kardeşim sen bu Bitcoin'i? E seksen olacak diye. Tekrar söylüyorum. E seksen olacaksa ben aptal mıyım o zaman altmış binde satıyorum bunu? Michael Saylor da sordu. Sen bunu niye alıyorsun kardeş? Onlarca video yaptık bunun için kripto şeyde, e, YouTube'da. Sen bu coin'i niye alıyorsun? Para mı dağıtıyoruz burada? on beş dolarda Waves'i niye alıyorsun? on sekiz olacakmış. Hayırdır? Sebep? Para mı dağıtıyoruz burada? on beşte alacaksın, on sekizde satacaksın. Aptal mı o zaman on beşte satan adam? Tek akıllı sen misin?
Aynı şey Bitcoin için geçerli. otuz üç binde Bitcoin'i niye alıyorsun sen? altmış olacakmış. E satan geri zekalı mı? Niye satıyor o madenci onu? Zorluyorsun çünkü değil mi? Tek akıllı sensin. İşte merkezsiz şeyler onu şey yapacak. Gerçek ayı boğa savaşı olacak orada. Kardeş almak mı istiyorsun sen bu kodumun coin'ini? Bitcoin'ini? Aha burada likidasyon. Buraya geldi fiyat. Sen bunu almak mı istiyorsun kardeş? Hani burada da var likidasyon ama sen beş yüz milyon dolarlık almak istiyorsun. Burada var elli milyon dolarlık likidasyon. Asılları burada. seksenin üstünde. Millet geri zekalı değil yani herkes. Burada traderlar var, al sat yapıyor zaten. Buraya koymuş onlar. Ama asıl alışlar burada. Sen beş yüz milyon dolarlık mı almak istiyorsun? Bak burada almaya kalktığında şöyle V B T C işte beş yüz milyon dolarlık almaya kalktığında fiyatı öküz gibi çıkartıyor kardeş bu. elli bin dolara çıkartıyor. Sen altmış bin dolarken beş yüz milyon dolarlık mı almak istiyorsun? Çıkartacaksın bunu buraya kardeş. Asıl alımlar burada. İşine geliyorsa. Para dağıtmıyoruz burada biz. Sen bunu altmış bin dolar derken hayırdır niye almak istiyorsun? Bok mu var bunda? Ama seksen olacakmış. E, e ben o zaman bunun balinası olarak sen diyorsun ki bana sen balinasın. Bitcoin'in balinasısın. İşte Ethereum'un balinasısın sen. Sende beş yüz bin tane Ethereum var. Güzel kardeşim, Aztekçiyim. E sen bunu bana satsana iki yüz elli bin tanesini. Tamam satayım. iki bin dolarda sat. E niye, ne yapacaksın iki bin dolarda bunu alıp kardeş? Diyorum ben sana. E dört bin dolar olacakmış bu. Yani dört bin dolar olacak şeyin iki yüz bin tanesini ben sana iki bin dolardan satayım diyorsun değil mi? Evet abicim. Mesela akıllısın yani değil mi? Evet abicim. Ben geri zekalıyım o zaman değil mi? Evet abicim. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Ama bu orospu çocuklarının yaptığı bu işte. Bunu böyle tutarak sadece biz toplayalım, biz dumplayalım. Yok öyle bir şey. Alıcı var diye şu an dumpladılar işte. Michael topluyor. Başka birileri de topluyor. Ama normalde öyle böyle olmaması gerekiyor işte bunu. Kriptocular da bunu diyor. Alıcı varsa gelecek getirecek kardeş buraya fiyatı. Bok var alıyor bunu burada. Ya da millet salak mı bunu niye satıyor? Şu an kimse satmıyor ama kimse satmadığı için dumplıyorlar değil mi? Fiyatı. Düşen şeyi kim niye satsın ya? Akıl var, mantık var. Düşüyor zaten anasını <laughs> satayım. altmış bin dolarda satmayan adam otuz bin dolarda satar mı bunu? Satmaz. İşte Uniswap ve diğer e, merkezsiz swap mekanizmaları bunu sağlayacak. Swap mekanizmasından hani şeyim bu likidasyon şeyleri, DeFi'ler işte. DeFi derler. Bunu hani o janjancılar DeFi diyor. Bunu milletin yani o DeFi'lara likidasyon sağlayacak, işte coin sağlayacak, Ethereum sağlayacak, işte Waves sağlayacak, D A I sağlayacak, işte Bitcoin sağlayacak ya da Tether sağlayacak tiplerin istediği fiyattan onu yapmasını sağlayacak bir şey yaptı Uniswap. Yani eskiden direkt o fiyattaydı olay. Yani otuz iki bin dokuz yüzden hani Bitcoin'e likidasyon mu sağlamak istiyorsun? otuz iki bin dokuz yüz kardeş bunun fiyatı. Buradan sağlarsın likidasyonu. Ama adam buradan sağlamak istemiyor işte. Adam şeyden sağlamak istiyor arkadaş. Yani yetmiş binden. Evet ben buna on bin tane Bitcoin koyarım likidasyonunu. Ama seksen bine gelirse fiyatı kardeşim. Almak isteyen adam seksen binde alsın. İşine geliyorsa. Bunlar eklendiğinde de bu s*** artacak işte. Almak isteyen buyursun alsın. Para dağıtmıyoruz burada.
Millet de böyle zorlamanın alemi yok burada tutarak bunu. Ne yapacağım? on K'ya mı getireceğim? Buyur getir anasını satayım. Bana mı girecek, sana mı girecek? Ama bu ibnelerin bütün dünya düzeni bunun üstüne. Ülkelere de böyle yapıyor bu herifler. Borsa İstanbul'u dampla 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 dampla. Dipten al. Sonra tepeden sat. Kime sat? Ülkedeki adamlara sat gene işte. Ülkenin ağzına sıçmışsın zaten. Kimsenin alım gücü kalmamış, onu kalmamış, bunu kalmamış. Kimse alamıyor zaten. Sen istediğin kadar damplayabiliyorsun. Dampla dampla dampla. Millet alamıyor ki zaten. Hanginiz alıyor? Hepiniz tersi bırakmadı mı? Hepiniz altmış binlerde girdiniz değil mi? Alabiliyor mu şimdi? Var mı bu kadar ya da ne kadar alabiliyorsun? on bin dolar girmişsin atıyorum altmış binlerdeyken. E şimdi de otuz bine on bin dolar tekrar girebiliyor musun? O kadar paran var mı? E girsen ne olacak? on bine çakacak bunu. O buradan alabilecek misin? Tekrar bir o kadar daha. Yok. Nereye kadar alabileceksin ya da? Bunların yaptığı o, ülkelere de bunu yapıyor bu ibneler. Dampla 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 dampla. Ülkedeki her şeyi dampla. Fabrikaları dampla. Onu dampla. Bunu dampla. altı ay süründür. Millet alamasın zaten. Alım gücünü de düşür. Ondan sonra alttan toplar, tepeden verirsin eline. Kripto bunun karşısında işte. Bunun, bu, buna karşı olarak çıktı zaten kripto. Almak mı istiyorsun güzel kardeşim? Bok mu var lan bunda? Niye alıyorsun? O zaman buradan alacaksın bunu. Ben buraya koydum likidasyonu. İşine geliyorsa. İstediğin kadar dampla.